Herkese merhabalar. Canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Trendyol Go eğitim ekibinden Duygu. Bugün Özge ile birlikte sizlere aslında P türü yetki belgesi hakkında bir canlı yayın yapmak istedik. Nedir bu belge türü? Aslında Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından Karayolu Taşıma Yönetmeliğinde yapılan bir değişiklikle birlikte bu kurye faaliyeti gösteren her kişinin P türü yetki belgesi alması zorunlu hale getirildi. Bu yasal bir zorunluluk. Biz de bu belgeler nedir, neden almamız gerekiyor, nasıl alabiliriz gibi sorulara cevap vereceğiz aslında Özge ile birlikte. Özge de sorularımızı cevaplandırmak için burada. Merhaba Özge tekrardan.
Merhabalar.
Ben hemen başlayayım yavaştan, biraz da karışık bir konu çünkü.
Tabii.
P türü yetki belgeleri ne anlama geliyor Özge?
Evet Duygu, biraz özetlemiş oldun ama birazcık daha tabii ki detaylarına girmek gerekiyor konunun. E, P türü belgeler aslında ticari amaçla dağıtım işletmeciliği yapacak gerçek ve tüzel kişilere verilen bir belge türü. Bir de P bir yetki belgemiz var. E, P bir yetki belgesi ise aynı il içerisinde dağıtım işletmeciliği yapanlar için aslında. E, Yıldızlı P bir istisna türü bir belge. Detaylarına gireceğiz zaten. Şehir içi eşya taşımacılığı yapan, yine gerçek ve tüzel kişilere verilen ve en fazla üç taşıtla faaliyet gösteren, e, göstermeye imkan tanıyan bir belge aslında.
Peki bu yönetmelik neden çıktı, neden buna ihtiyaç duyuldu Özge?
Hı hı. Ee, aslında ülkemizde tüm taşıma türleri karayolu taşıma mevzuatına düzenlenen bir belgeyle yapılıyor. Yani az önce bahsettiğimiz gibi P türü belgeler aslında bu belgelere dahil. Önceden de bu P türü belge zaten vardı. Ee, yani olmayan bir şey değildi ama sektörün ihtiyaçlarını tam olarak karşılamıyordu aslında. O yüzden de bu konu bakanlığın uzun süredir de gündemindeydi. Bakanlık buradaki eksikliği gidermek, e, belirsizliğin önüne geçmek sektördeki, sektöre yapılacak denetimlerin çerçevesini belirlemek e, ve kayıt dışı, kanun dışı taşımaları önlemek amacıyla e, belirli düzenlemeler yaptı. Bu yönetmelik o yüzden e, var aslında.
Şunu hatırlatmakta fayda var. Satıcılarımızdan bu konuda soru gelecektir diye düşünüyorum. Bu uygulama Trendyol'a özgü bir uygulama değil. E, sektöre yönelik bir yönetmelikten bahsediyoruz. Zaten bakanlığın e, çıkarttığı bir yönetmelik. Yani platformdan bağımsız olarak e, tüm motokuryeleri ve motokuryeyle çalışan işletmeleri etkileyen bir yönetmelik olduğunu söyleyebiliriz.
E, teşekkür ederiz Özge. Şunu da belirtelim. Bu arada hani e, aklınıza takılan çokça soru olabilir. Videonun açıklama kısmında bir soru formu göreceksiniz. O forma tıklayarak sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Yayın sonrasında arkadaşlarımız sizleri arayıp detaylı bir şekilde sorularınızı cevaplandıracaklar. Tekrar edelim. Videonun açıklama kısmında bir soru formu var. O forma tıklayarak aklınıza takılan tüm soruları bizlere iletebilirsiniz diyelim ve bir sonraki sorumla devam ediyorum Özge. Burada peki restoranlarımızın alması gereken aksiyonlar neler tam olarak, bundan bahsedebilir misin bize?
Hı hı. Hı hı. E, burada aslında iki önemli konu var. E, yani eğer restoranlarımız, iş ortaklarımız kuryeleri istihdam ediyorsa, yani sizler istihdam ediyorsanız bu kuryeleri e, almanız gereken bir takım aksiyonlar var. Ancak üçüncü taraf firmalardan destek alıyorsanız buradaki aksiyonlar farklılaşıyor. Birazdan detaylara e, gireceğiz zaten. E, bu konunun şimdi gündeme gelmesinin sebebi de zaten oldukça yeni bir e, yönetmelik e, ve on beş Temmuz'a kadar da bir e, süre tanındı aslında eksik belgelerin tamamlanması için. Belgeler tamamlanmadığı durumda bir takım yaptırımlar olacak. E, onlardan da ilerleyen dakikalarda bahsedeceğiz ama e, birazcık aslında e, önemli, acil ve kritik bir konu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi demiştik ki e, iki konu var burada, yani sizin istihdam ettiğiniz ve etmediğiniz e, durum var. Eğer işveren olarak kuryeleri sizler, yani iş ortaklarımız sizler istihdam ediyorsanız burada şöyle e, durumlar karşımıza çıkıyor. Eğer aynı il içerisinde en fazla üç adet motosikletle taşıma yaptırıyorsanız, e, bakın burada kurye, çalışan kurye sayısı değil, e, araç sayısı önemli. Onun altını çizmekte fayda var. Aynı il içerisinde en fazla üç adet motosikletle taşıma yaptırıyorsanız ve kuryeler az önce de bahsettiğimiz gibi sizin çalışanınız ise siz, sizler yıldızlı P bir yetki belgesi almalısınız. Bu durumda istihdam ettiğiniz kuryeleri kurye listesi olarak bildirmeniz gerekiyor ve kullandığınız taşıtları da sahip olduğunuz P türü yetki belgesini taşıt kartına kaydettirmeniz gerekiyor. Eğer aynı il içerisinde beş ve otuz arası motosiklete sahipseniz ve bunlarla taşıma yaptırıyorsanız e, ve kuryeler yine sizin çalışanınız ise P bir olarak ifade edilen çalışma belgesini almanız gerekiyor. Bu durumda yine aynı şekilde istihdam ettiğiniz kuryeleri kurye listesi olarak bildirmeniz ve kullanılan taşıtları sahibi olduğunuz P türü yetki belgesini taşıt kartına kaydettirmeniz gerekiyor. E, bu durumda bunun bir şartı daha var aslında. P türü yetki belgesi alan işletmenin en az yüz bin T L'lik sermayeye sahip olması gerekiyor. Böyle bir e, şartı da bulunuyor.
otuz ve üzeri motosiklete sahipseniz, yani otuz üzeri motosikletle taşıma yaptırıyorsanız P iki türü yetki belgesi almanız gerekiyor. Farklı illerde faaliyet gösteriyorsanız, yukarıda bahsetmiştik zaten, aynı il içerisinde olduğu zaman P bir ve yıldızlı P birden yararlanabiliyorduk. Farklı illerde faaliyet gösteriyorsak yine P iki türü yetki belgesi almamız gerekiyor.
Ee,
Ee, özetle böyle söyleyebilirim.
teşekkürler Özge. Ee, peki en fazla üç dedik ya da beş ile otuz arasında dedik. Burada şey de soru gelir diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden sana sormak istiyorum. dört adet e, motosikletimiz varsa restoran olarak ne gibi bir aksiyon almamız öneriliyor?
Hı hı. Evet, bu yönetmelikte bu kısım şimdilik e, belirtilmemiş gibi görünüyor. O yüzden e, buraya uygun hareket etmemiz gerekiyor. Bu sebeple de motosiklet sayısını e, ya üçe indirmeliyiz ya beşe tamamlamalıyız. E, dört şu anda arada kalıyor. E, bir de üçüncü taraf firmalardan destek aldığımız e, konu vardı. Başta da bahsettiğimiz gibi, yani kuryeleri sizin istihdam etmediğiniz e, durumdan bahsediyoruz. Üçüncü taraf firmalardan teslimat için destek alıyorsanız e, veya çalıştığınız kuryeler esnaf kurye modelinde faaliyet gösteriyorsa, bu durumda çalıştığınız üçüncü taraf firmaların ve esnaf kuryelerin de P türü yetki belgeleri arasından uygun olanı temin ettiğinden emin olmanız gerekiyor. Yani uzun lafın kısası, eğer bir teslimat yapılıyorsa ve bu teslimatı yapan kişinin kendisinin veya bu kişi bir işletmenin çalışanıysa, çalışanı olduğu işletmenin mutlaka uygun bir P türü yetki belgesine sahip olması gerekiyor. P türü yetki belgesi olmadan kurye dağıtım faaliyetleri yapılamaz. E, kısaca bunu söyleyebiliriz.
E, peki bu belgeleri nasıl temin ediyoruz? Nasıl alabiliyoruz Özge?
Evet, uzun uzun anlattık belgeler neden önemli, ne işe yarar, nasıl, e, neden yapmalıyız, bunları anlattık ama nasıl alınması gerektiğinden henüz bahsetmedik. E, burada aslında E-Devlet'ten kolayca alabiliyoruz bir kısmını. Böyle bir kolaylığı var. Eğer e, sahip olduğunuz motosikletler için işlem yapıyorsanız, yani motosikletler sizin adınıza kayıtlıysa, size aitse E-Devlet üzerinden P türü yetki belgelerini kolaylıkla temin edebiliyorsunuz. E-Devlet'e giriş yaptığınız zaman taşımacılık yetki belgesi şeklinde arattığınızda ilgili sayfayı bulabiliyorsunuz. E-Devlet'teki bu sayfa zaten oldukça güzel bir yönlendirici bir sayfa. İlgili yeri bulduktan sonra e, sayfa sizi yönlendirecektir. Buradan online olarak bu işlemi halledebiliyorsunuz. Ancak motosikletler sizin üzerinize değilse, yani e, finansal kiralama veya uzun süreli kiralama modeliyle kullanıyorsanız, sizin adınıza kayıtlı bir motosikletten bahsetmiyorsak, burada e, fiziksel olarak Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın bölge müdürlüğüne giderek başvuru yapılması gerekiyor. Dediğim gibi fiziken başvuru gerekiyor bu durumlarda. E, buradaki uzun süreli kiralama ifadesi sizin kafanızı karıştırmasın. Bu süreyle ilgili bir şey değil aslında. Burada bir sözleşmenin varlığından bahsediyoruz. Bir sözleşme var olması yeterli. Eğer bir firmayla, üçüncü parti bir firmayla bu tip bir sözleşmemiz varsa işlemimizi bakanlığın bölge müdürlüğünde yapmamız gerekiyor.
E, bakanlığın bu işlemler için de E-Devlet üzerinden e, başvuru alabilmek için çalışma yaptığını biliyoruz. E, umuyoruz ki çok kısa zamanda e, tamamlanacak ve tüm bu işlemleri fiziken hiçbir yere gitmeden E-Devlet üzerinden yapabilir hale geleceğiz kısa zamanda ama şimdilik e, durum bu şekilde.
E, peki bu belgeler, P türü yetki belgeleri ücretli mi Özge? Ne kadar bir ücret ödemesi gerekiyor restoranlarımızın?
Evet Duygu, ücretli. Onu da şöyle özetleyelim. Şimdi P türü, P bir türü daha doğrusu belgenin normal fiyatı yüz bin T L standartta bu yetki belgesinin fiyatı. Ama bu yıldızlı P bir için, yani dediğimiz gibi bu istisna türü bir belge. Yıldızlı P bir için bakanlığın getirdiği bir istisna ile yüzde seksen beş indirimle bu tutar yaklaşık on beş bin T L'ye kadar düşüyor. Bir de ilk altı ay için ayrıyetten bir indirimli başvuru fırsatı sunuyor bakanlık bize. E, yönetmeliğin çıktığı tarihten, yani on beş Mayıs'tan itibaren e, ilk altı ay içerisinde başvuranlara bu indirim uygulanıyor ve totalde yaklaşık yüzde doksan beşlik bir indirimle belge ücreti beş bin T L gibi bir e, tutarı buluyor. Yani şu anda aslında oldukça avantajlı bir dönem sunuyor bakanlık. Taşıt kaydettirmek için de ayrıyetten bir bedel e, vermemiz gerekiyor. Taşıt kaydettirme bedeli de yetki belgesinin türünden bağımsız olarak taşıt başına iki bin sekiz yüz T L olarak e, önümüze çıkıyor. Yani örneğin e, bir işletmemizden örnek verelim. Bir işletmemizin üç adet motosikleti var. üç adet motosiklette dağıtım faaliyetini gösteriyor. E, burada belge ücretimiz yaklaşık beş bin T L demiştik. Ek olarak üç tane e, taşıt için kaydettirme bedeli iki bin sekiz yüz çarpı üçten e, sekiz bin dört yüz T L ediyor. beş bin T L belge ücretiyle birlikte restoranımıza on üç bin dört yüz civarında bir e, ücret çıkmış oluyor. P bir türü yetki belgesinde e, yalnızca belge ücreti farklı. E, ancak taşıt ka-, kaydettirme bedeli yine her bir taşıt için aynı şekilde devam ediyor. Şimdi bu tutarlar e, yüksek görünebilir. E, bir anda böyle bir e, harcama yapmak e, olumsuz görünebilir. Ancak on beş Temmuz sonrası denetimler e, artacak. E, bakanlığın denetimlerinin artacağı söyleniyor, öngörülüyor. Denetimler sonrasında herhangi bir problem yaşarsanız e, daha yüksek mali yaptırımlar olabilir maalesef. O yüzden şimdiden önlem almakta fayda var.
E, peki Özge, bu belgeyi bir defa almamız yeterli oluyor mu? Yoksa farklı zamanlarda tekrar almamız gerekecek mi?
Alınan belgeler beş yıl boyunca geçerli olacak. beş yılın sonunda indirimli tutarlarla yenileme e, fırsatı sunulacak.
E, aslında çok defa altını çizdin ama ben böyle bir hem genel toparlamak adına da tekrar sormak istiyorum.
Hı hı.
Bu belgeyi almazsak ne olur?
Hı hı.
E, sorusu herkesin aklındadır.
Evet.
Sana da sormuş olalım. Bu belgeyi almazsak neler olabilir?
E, Belge sahibi olmadan faaliyet gösterenlere ilgili devlet kurumu yetkilileri tarafından idari yaptırımlar uygulanacak Duygu. Az önce de bahsettiğim gibi. Ee, özellikle de on beş Temmuz iti-, on beş Temmuz itibariyle denetimler çok sıklaşacak, e, ve dolayısıyla yaygın bir şekilde burada yaptırımlar uygulanmaya başlayacak. E, on beş Temmuz öncesinde de bakanlığın uygulamayı yaygınlaştırmak ve başvuruları arttırmak için, e, çeşitli bölgelerde denetim yapması bekleniyor. O yüzden elimizi çabuk tutmakta fayda var. Daha büyük bir idari yaptırma veya mali, e, bir yük altına girmemek adına. E, belgeyi temin etmek gerçekten çok kolay. E, özellikle de kuryeler, e, araçlar sizin üzerinizdeyse az önce de bahsettiğimiz gibi. Belgesiz faaliyette gösterenlere uygulanacak yaptırımlar, e, belge için ödemeniz gerekenlerden çok daha yüksek olacak. Ve bu cezalar kırk sekiz saatte bir tekrar uygulanabilir olacak. O yüzden, e, lütfen burayı ihmal etmeden, e, elimizi çabuk tutalım, daha büyük bir yük altına girmeyelim diyorum. Ek olarak yani başta hatırlattık ama yine söylemekte fayda var. E, Trendyol platformuyla, Trendyol Go platformuyla alakalı bir, e, yaptırımdan bahsetmiyoruz şu anda. E, bu tamamen bakanlığın çıkarttığı bir yönetmelik. Motorlu taşıt kullanan ve motorlu taşıtlarla, e, ürün dağıtımı, yemek dağıtımı yapan her türlü işletme için geçerli olacak bir yönetmelikten bahsediyoruz, e, diyebilirim kısaca. Ek sorularınız olursa zaten Duygu'nun bahsettiği gibi, e, form üzerinden bu sorular bizim tarafımıza ulaşacak. E, mutlaka ekip arkadaşlarımız destek olmak amacıyla sizlere ulaşacaklar.
Ağzına sağlık Özge. Çok teşekkür ederiz e, verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
E, yine tekrar hatırlatalım. Soru formu var videonun açıklama kısmında. Oraya tıklayarak tüm sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Biraz karışık bir konu farkındayız.
Hı hı.
E, ama hızlıca da aksiyon alınması gereken bir konu. E, bu yüzden bu yayını sizlere yapmak istedik. Sorularınız olursa sizlerle iletişime geçeceğiz diyelim. E, herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.